Değerli Ayancık Gazetesi takipçileri, şu anda Ayancık sahilindeyiz. Hafif yağmur yağıyor ve hırçın Karadeniz'in dalgaları. Sizlere bunu göstermek istedim. Hazır gelmişken memleketini özleyenler için de güzel bir video ortaya çıksın istedim. Bu videoyu Ayancık'ı özleyenlere, memleketini özleyenlere, görmek isteyenlere gelsin. Evet, Karadeniz'in hırçın dalgaları. Hemen karşımızda iskele, Ayancık iskelesi. Hafif de rüzgar var. İskelenin ucunda o bildiğimiz meşhur manzara var, dalga manzarası. Dalgalar iskeleye çarpıyor. Eğer ki yakalayabilirsek o görüntüyü sizlerle paylaşmak istiyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum. Hemen şu şekilde. Gördüğünüz gibi dalgalar Ayancık sahiline bu şekilde vuruyor. Hemen karşımızda şimdi dalganın vurup da yükselmesini yakalayabilecek miyiz bakalım. Yine burada da dalgalar iskelenin merdivenlerine çarpıyor. Bu şekilde köpürmüş bir Ayancık sahili var. Hemen karşı taraf Çayağzı. Şimdi iskeleye bakalım. Büyük bir dalga yanaşıyor. Evet, işte o manzara. Yakaladık. Bir tane daha büyük dalga geliyor bu taraftan. Karşımız İstefan Limanı, Çaylıoğlu Köyü. Hafif sis var. Şu şekilde. Ayancık sahili, Ayancık denizi, Karadeniz. Islanmadan şöyle İnşallah. Sahilden size göstereceklerimiz bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, Ayancık Gazetesi kanalına abone olmayı unutmayın. Yepyeni Ayancık videolarıyla tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.